Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Yağmur'a çok kötü bir şaka yapacağım. Yağmur şu an uyuyor, uykuya daldı. Havada çok güneş var. Onu biraz kandıracağım. Üzülecek, sinirlenecek ama yapacak bir şey yok. Yağmur, Yağmur.
Ne oldu anne ya?
Kızım ne olmuş suratına?
Ne, ne olmuş ya suratıma?
Yağmur güneşte kalmışsın, hep kızarmış suratın. Ne yapacağız böyle? Ay, yarın havuza da giremeyeceksin böyle.
Ya neden? Ben ama yarın havuza inmek istiyorum anne.
Hmm, dur dur tamam tamam sakin ol. Şimdi ben sana hemen bir çözüm bulacağım. Benim çok güzel bir kremim var, güneş kremi. Onu sürersem eğer hemen yüzünü iyileştirir. Yarın havuza girebilirsin. Sen burada bekle, tamam mı?
Tamam.
Tamam, üzülme kızım, halledeceğiz bu konuyu. Şimdi bu süreceğim krem çok etkili bir krem. Gözlerini kapatman gerekiyor. Kesinlikle açmaman gerekiyor, tamam mı kızım?
Tamam.
Hadi kapat gözünü sen. Kapat. Ayrıca sen neden krem sürmedin bakayım havuza girerken?
Ya unuttum anne ya.
Açma gözünü. Ha, unuttun tabii, aceleyle girdin. Sürmedin.
Bulamadım.
Hmm, bulamadın. Benim çok güzel kremlerim vardı halbuki. Sakın açma. Kapat. Hmm, şöyle yapalım. İyice. Ay çok yanmış buraları. Ay.
Ay evet evet.
Hmm, başka neresi acıyor göstersene.
Buram acıyor bir de buram.
Burası mı acıyor? Ay buraya da sürelim o zaman.
Evet.
Başka neresi?
Buram da çok acıyor.
Ay oraya da çok sürelim o zaman. Tüh, nasıl oldu böyle ya? Bak benim de gözümden kaçtı. Ben halbuki sana güneş kremi vermeden hiç göndermem havuza ama. Neyse bugün gözümüzden kaçtı. Şurası acıyor mu?
Evet.
Ay kızım benim ya, ne yaptın?
Oh.
Rahatladın mı biraz, değil mi? Rahatladım biraz.
Evet evet rahatladım. Oh.
Ay canım benim. Yağmur nasıl, iyi mi? İyi geldi mi?
Oh. İyi geldi ama anne sanki suratım böyle lastik gibi çekiliyor ya.
Ne gibi çekiliyor?
Lastik gibi.
<laughs> Ay bu çok etkili bir kremdi o yüzden. Ay kızım benim ya, şimdi birazdan geçer. Hmm, nereleri, şuraları da mı sürsek?
Evet evet acıyor.
Ay yazık kızıma ya, yazık kızıma.
Çok acıyor.
Şöyle yapalım. Vallahi çok rahatlayacaksın yani. Bundan sonra hep diyeceksin ki anne bana bu güneş kreminden al, başka hiçbir krem istemiyorum diyeceksin Yağmur. Heh.
Anne hadi çabuk sür de havuza girmek istiyorum.
Tamam sürdüm.
Anne ya sanki ağzım çekiliyor anne, konuşamıyorum.
Allah Allah, niye ki acaba?
Ağzım çekiliyor anne.
Etkisini göstermeye başladı o yüzden Yağmur. Tamam kızım bekle, beş dakika kaldı. Dur dur ama öyle kıpraşma. Tamam şimdi beş dakika bekliyoruz. beş dakika bekliyoruz, tamam mı Yağmur? beş dakika sonra gözünü açacaksın.
Tamam tamam.
Bir bakacaksın. Aa, cildim bebek gibi <laughs> olmuş. Çok güzel olmuş diyeceksin. Çok sevineceksin Yağmur, eminim.
Tamam tamam.
Bekliyoruz. Kızım nasıl hissediyorsun kendini?
Anne ellerime de sürsek mi ya?
Efendim? Ellerin de mi yandı?
Evet evet ellerim yandı ya.
Ha, tamam olur olur ama göz...
Etki eder mi?
Eder eder, sen gözünü kapat, sakın açma.
Tamam.
Ellerine de sürelim tabii ki de. Hmm, bu neymiş? Saç gelmiş. Ay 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 ay.
Çok yandı anne ya. Anne sanki ellerim de çekiliyor ya.
Allah Allah, niye acaba? Getir bakayım diğer elini. Şu diğer eline de sürelim.
Ha, buna da sür anne ya. Bu da çok yanmış.
Şöyle aç bakayım. Aç şöyle iyice güzel güzel sürelim kızım. Çok yandı demek ki.
Oh.
Ah zavallı kızım ya. Getir getir, daha bitmedi. Ay şu parmaklara bak ya.
Sür sür. Hemen havuza girmek istiyorum.
Tamam tamam, girersin sen böyle, kesin havuza girersin Yağmur. Ay.
Oo.
Evet. Yağmur tamam, aç ellerini. Ellerinde kalsın şöyle, bekliyoruz şimdi beş dakika, tamam mı? beş dakika sonra kızım gözünü açabilirsin.
Tamam tamam.
Etkisi geçiyor ondan sonra. Şimdi Yağmur'u uyandıracağım arkadaşlar. beş dakika geçti, bakalım Yağmur ne yapacak? Yağmur. Yağmur.
Efendim.
Kalk kalk kızım, beş dakika doldu. <laughs> Efendim?
Anne! Ellerimin hali ne? Neden simsiyah oldu şimdi?
Ne oldu? <laughs> Yağmur. Geçti, geçti mi kızım etkisi? Yanman geçti mi, ellerinin yanması?
Of anne ya, yaptığından hiç hoşlanmadım ya.
Vallahi Yağmur çok güzel.
Yoksa, yoksa yüzüm de mi böyle?
<laughs> Bilmiyorum, bir bak bakayım, bak sana ne getirdim.
Anne! Sen güneş kremi süreceğine bana siyah maske mi sürdün?
Evet Yağmur, sana şaka yaptım. <laughs> Çok eğlendim. Baktım bundan sonra havuza, denize kremsiz gitmemeyi öğrenirsin Yağmurcuğum sen de.
Ya,
Ben sana demedim mi evden çıkarken kremlerini al diye? Hı? Söyle bakayım bana.
ya anne bulamadım ki.
O zaman bana soracaktın. Ne demek oğlum? Böyle siyah maskeyle dolaşırsın. Oo canıma değsin. <laughs> Çok yakıştı.
Ya böyle atlayayım mı, böyle atlayayım mı?
<laughs> Nereye attın? Sakın sakın atlama, bizi havuz, bizi havuzdan kovarlar ya.
Havuzu kirleteyim mi?
Tamam tamam, sinirlenme, bak ben sana getirdim. Belki ıslak mendile geçer.
Of.
Ay benden beter çıktı. Benim elim de şey oldu ya, baksana her tarafı sana boy şey yapacağım diye, maske yapacağım diye.
Of anne ya. Yaptığından hiç hoşlanmadım. Şimdi havuza giremeyeceğim. Denize de giremeyeceğim. Of ya.
Girersin girersin. Gel bir dakika bakayım geçiyor mu? Şöyle bir, bir dakika yan dön. Vallahi geçiyor ya ama.
Ya anne.
<laughs> Tamam kızım, siliniyor, tamam. Neyse arkadaşlar, biz kapatıyoruz. Yağmur'un yüzünü ve ellerini yıkayacağız. Görüşmek üzere, sizi çok